Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kış hazırlıkları için yaprak basacağız. Salamura yaprak basacağız. Yapraklarımızı diziyoruz bu şekilde. Bir kat yaprak koyuyoruz. Arasına bir kat da kaya tuzu. Kaya tuzunu ben memleketimden, Zara'dan memlekete gittikçe getiriyorum. Ama herhangi bir kaya tuzu kullanılabilir. Yazın yapraklarımız dayanmıyor, çürüyor veya bozuluyor. Buzluğa koyunca da bozuluyor yapraklar. Buzlukta da denedim ben. Güzel olmuyor. En güzel şekli bu şekilde salamura yaparak kışa dayanıklı olabiliyor, koruyabiliyoruz. Kaynar suyumuzu dolduruyoruz. Üzerine tekrar biraz tuz atıyoruz. Suyu çekti. Tekrar dolduruyorum. Yaprakların arasına doluyor tamamen. İşlem tamam. Bidonumuzun kapağını kapatıyoruz. Karanlık bir yere koyacağız. Orada muhafaza edeceğiz. Serin bir yerde. Hoşça kalın.